Aman aman. Hava kararıyor da kar mı yağacak? Neydem yağacak? Sol gözüm sergide yar mı gelecek? Neydem gelecek? Aman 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 oy oy. Yazamda bir mektup yara gönderem. Yazamda bir mektup yara gönderem.
Bizi de alıyor mu?
Ha ha, çekiyorum.
Mektubun cevabı da tez mi gelecek? Neydem gelecek? Aman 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 oy oy. Evinin önüne oturmuş önlük dikiyim. Neydem dikiyim. Ben sormadan da dolu gibi döküyüm. Neydem döküyüm aman aman oy. Ben sormadan da dolu gibi döküyüm. Neydem döküyüm oy oy.